İki ekibimizin rakipleri Avrupa Konferans Ligi'nde ve bu sınavlar öncesindeki son hazırlık karşılaşması. Orta içeri doğru Okaka savunmaya yardım etti. Son anda müdahalesi yerinde Okaka'nın çok önemli bir hamle yaptı. Yine Guilherme gitti. Kafa vuruşu üstten dışarı gidiyor. Savunmadan çıkan Uğurcan. 3 kişilik bir baraj. Deniz kaleye doğru vuruyor. Dönen top dışarı gönderdi Uğurcan. Sehiç. Başakşehir ön direğe doğru Enzaba Mahmut vurdu. Savunmadan döndü. Şimdi topla buluştu Patrik Şiş. Tekrar Berkay'a doğru. Berkay vurdu, dışarı gidiyor top. Etkili geldi Medipol Başakşehir. Bu arada orta, Şiş ortaya çıkarıyor, gol pozisyonu. Crivelli topu ağlara gönderiyor. Enzo Crivelli, Medipol Başakşehir 1, Konyaspor 0. Korneri kullanıyor. Epureanu'yu geçti top. Geriye doğru Soner vuruyor. Kaleci Erhan korner. 6 Başakşehirli içerideydi. Bir kafa Epureanu. Sonuç alamıyor Epureanu, görev alanına dönüyor. Kahraman Erhan hatalı bir pas yaptı. Şimdi Berkay'a doğru. Berkay önü boş. Berkay vurdu. Erhan. Korner. Cebrail sol tarafa doğru Ahmet Hadzihovic. Konyaspor etkili geldi. Şut ama kalecide kaldı top. Volkan. Mahmut uzun oynuyor. Şimdi bir gol şansı daha olabilir. Muhammed'e doğru orta. Kaleci Erhan savunmadan dışarı gidiyor top. Hakem de şu anda 90 dakikanın son düdüğünü çaldı.